Suriye'deki güçlerini Ukrayna'ya sevk etmek zorunda kalan Rusya eskisi kadar Suriye coğrafyasında alan hakimiyetini sağlayamadığı için bu boşluğun da muhalifler tarafından değerlendirildiğini düşünüyorum. Yani Rusya istese de zaten bunu engelleyemezdi. O zaman bir soru daha beyin fırtınası yapıyoruz. Bir soru daha soralım. Acaba şöyle bir pazarlık mı gerçekleşti? Ben bunu ilk günde ifade etmiştim. Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki pazarlık acaba Rusya'ya al Ukrayna'yı ver Suriye'yi şeklinde mi oldu? Peki diğerleriyle Amerika ile nerede ayrılıyoruz? İşte burada ayrılıyoruz. Burada keskin çizgilerle ayrılıyoruz. Çünkü onların Esad gitsin dediği yeni Suriye haritası federatif bölünmüş ve İsrail'e alan hakimiyeti sağlayacak ve P K K'nın aparat olduğu, Y P G'nin aparat olduğu bir coğrafya. Yine bir soru soralım. Harbi mukaddes mi, harbi ticaret mi? Şimdi bunun risk haritasını iyi analiz etmemiz gerekiyor. O zaman şu karşımıza çıkıyor tehlike boyutu olarak. Onların oluşturmak istediği terör hilali, P Y D hilali oluşuyor. Şii hilalinden terör hilaline. Bu büyük büyük bir tehlike.
Rusya bundan sonra ne yapacak? Gerçekten zayıf bir ülke mi artık Rusya? Şimdi Suriye'de bu kadar çabuk hızlı ilerlenmesinin bir nedeni de Rusya'nın artık Ukrayna nedeniyle güçsüzleştiği, yorgun olduğu söyleniyor. Yani bunu inanın Suriye'deki herkes bu şekilde konuşuyordu.
Hı hı.
Uzmanları, analistleri geçtim. Gerçekten zayıf bir ülke mi Rusya artık?
Rusya zayıf veya güçlü demek belki çok keskin ifadeler olacaktır ama Rusya yorgun. Bunu belki söyleyebiliriz. Çünkü Rusya Federasyonu iki bin yirmi ikiden itibaren Ukrayna'da kendince bir mukaddes savaş veriyor. Yani kendince bir kutsal savaş veriyor ve diyor ki benim yine tarihi olarak baki olan bir toprak parçasında Ukrayna'da bir batı mühimmat yapılanması oluyordu. Ukrayna'yı batı şemsiyesine almaya çalışıyorlardı ve ben bu savaşı kendi milli güvenliğim için başlattım. Ama şunu da gözden kaçırmayalım. Batı Avrupa Yarımadası, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya'ya başlattıkları, uyguladıkları tüm askeri, siyasi ve ekonomik yaptırımlara karşın, hani para biriminin üzerinden gidelim. Rus rublesi bugün güçlüyse ve güçleniyorsa bu Rusların yıkılmadığı anlamına gelir. Ki bununla ilgili birçok biliyorsunuz yöntem denendi. İşte hem ticari ambargolar üzerinden, para anlaşmaları üzerinden, yapılan siyasi anlaşmalar üzerinden ama Putin düşmedi. Putin yıkılmadı. Putin'in özellikle işte Wagner'ler üzerinden hatırlayın. Savaş şirketi olarak kullandığı Wagner'ler üzerinde birçok provokasyonlar yapıldı. Prigojin biliyorsunuz Moskova yürümeye kalktı. Yani yaşanan bütün hadiselere baktığımızda Putin yıkılmadı. Peki Putin yıkılmadıysa daha da mı güçlendi? Şimdi ben Rus milliyetçiliği açısından değerlendirdiğimde böyle bir güçlenmenin evet olduğunu görüyorum. Çünkü Putin dedi ki ben bana ister son çar deyin, ister son Sovyet lider deyin, isterseniz federasyon başkanı deyin, ben Rusya'nın yıkılmasına izin vermeyeceğim ve Rusyasız bir dünya hayal edenlerin de o dünyayı başlarına yıkacağım dedi. Hatta biliyorsunuz kırmızı butonu da eline aldı. Nükleer savaşa da hazırım dedi. Şimdi böylesine dünyaya meydan okuyan ve bir şekilde ticaretini Doğu bloğuyla devam ettiren ve Çin'i de bu anlamda kendi safında olmasını sağlayan Rusya Federasyonu'nun çöktüğünü, çökeceğini ilan etmek tabii son derece iddialı bir düşünce olur.
Ama Suriye'den eğer baz alacak olursak, Suriye'deki güçlerini Ukrayna'ya sevk etmek zorunda kalan Rusya eskisi kadar Suriye coğrafyasında alan hakimiyetini sağlayamadığı için bu boşluğun da muhalifler tarafından değerlendirildiğini düşünüyorum. Bence Türkiye de burada çok ciddi bir satranç oynadı. Çünkü hatırlayın iki bin on beşte Rusya'nın savaşa müdahale olmasından sonra biz Ruslarla bir anlaşma yaptık. Hatta Amerika'yla da bir şekilde bir anlaşma. Nasıl bir anlaşmaydı? Fırat'ın batısındaki terör odaklarını temizleyin. Yani biz burada kırk kilometrelik bir derinlik oluşturacağız. Burası güvenli bölge olacak ve evlerinden ayrılmak zorunda kalan Suriyelileri buralara taşıyacağız. Ve bu uçuşa yasak güvenli bölge sayesinde en azından bir barış açısından, yani Suriye'nin geleceği açısından bir adım atmış olacağız dedik. Rusya ne dedi? M dört M beş karayolunun hatta devreye attığımız süreçlerde tamam biz sizi anlıyoruz, görüyoruz ve gereğini yapacağız dedi. Peki yaptılar mı? Hayır, yapmadılar. Hatta ve hatta Fırat'ın batısında P Y D kartını Türkiye'ye karşı bir baskı malzemesi olarak kullandılar. Niye? Çünkü Ruslar açısından da Türkiye'nin Suriye'de derinlik oluşturması, hem psikolojik hem siyasi derinlik oluşturması Rusya'nın da işine gelmedi. Çünkü Rusya'nın oradaki varlığı açısından da bunun çok büyük risk oluşturacağını düşünmeye başladılar. Ama ne oldu şimdi? Şemsiye tersine döndü. Ve biz Ukrayna Savaşı'nda Rusya'ya can suyu olduğumuz zaman tahıl anlaşmasında, Dolmabahçe görüşmelerinde Rusya'nın belki de tek konuşup görüşebildiği bir NATO üyesi olarak, bir bölge üyesi olarak Sayın Cumhurbaşkanı liderler diplomasi seviyesinde bir ona rahatlama sağlaması Rusya'yı da bize aslında bir şekilde amiyane tabirle bir borçlu ülke haline getirdi. Yani bir vefa gösterme tırnak içerisinde e, psikolojisi yarattı. Ama tabii devletler arası ilişkilerde çıkarlar önemlidir. Ve bu çıkarları biz Suriye politikasında kendi menfaatlerimiz açısından da değerlendirdik. Nasıl yaptık? Rejim muhaliflerini, Suriye Milli Ordusu'nu bu coğrafyada destekleyerek onları kurmay zekamızla ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin stratejik olarak da vermiş olduğu destekle beraber işte bugünlerin gelmesini sağlamış olduk. Yani Rusya istese de zaten bunu engelleyemezdi. O zaman bir soru daha beyin fırtınası yapıyoruz. Bir soru daha soralım. Acaba şöyle bir pazarlık mı gerçekleşti? Ben bunu ilk günde ifade etmiştim. Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki pazarlık acaba Rusya'ya al Ukrayna'yı ver Suriye'yi şeklinde mi oldu? Ukrayna senin, evet senin için çok kutsal bir toprak ve Amerika da gördü bunu. Artık Rusya işgal ettiği topraklardan geri çekilmeyecek. Donbas bölgesinden çekilmeyecek. Herson'dan çekilmeyecek ve işte Dnieper Nehri'nin artık ortasında yeni bir demir perde, yeni bir Berlin duvarı eğer örüldüyse ve Donald Trump hatırlayın başkanlık seçim sürecinde de şunu söyledi. Ukrayna Savaşı'nı ben yirmi dört saat içerisinde bitireceğim dedi. Peki Ukrayna Savaşı'nı yirmi dört saatte nasıl bitirecek? Bunu savaşla mı gerçekleştirecek yoksa hemen masayı kuralım ve mevcut işgal haritası üzerinden bir anlaşma imzalayalım, bir ateşkes imzalayalım ve derhal silahları susturalım mı diyecek. Bence ikinci seçenek daha makul, daha olabilirliği var. Neden? Çünkü Rusya ile zaten savaşın işte iki seneye aşan bir savaş sürecinde zaten siz bir ilerleme kaydedemediniz. E Ruslar da kendi açısından bir ilerleme kaydetti mi? Tamam, coğrafi olarak belki kendi alan hakimiyetini oluşturdu ama çok asker kaybetti. Çok para kaybetti ve bunun sonu olmayan bir savaş olduğunu Rusya da biliyor. İşte Kuzey Kore'den aldığı desteği de biliyorsunuz. Bu da bayağı bir gündem olmuştu. Dolayısıyla Ruslar da bir şekilde masaya oturmak istiyor. Demek ki şöyle bir harita olacak karşımızda. Ukrayna şu anda işgal edilen coğrafya üzerinden, çizilen işgal çizgileri üzerinden bir anlaşmaya gidilecek. Peki bu anlaşmaya gidilmesi için Amerika'nın şartı ne olmuş olabilir diye İşte o sorunun cevabını aradığımızda Suriye'de sen Esad'a verdiğin desteği keseceksin. Peki Amerika bunu Suriye halkını çok düşündüğü için mi bu pazarlığı masaya getiriyor? Hayır. İşte bizim mücadelemiz orada başlıyor. Bizim mücadelemiz kesiştiği nokta, biz orada yollar ayrılıyor. Şimdi ne diyor? Esad gitsin. Evet, Esad gitsin. Amerika da Esad gitsin diyor. Biz de Esad gitsin. Çünkü biz Esad'a kaç defa dedik gel oturalım konuşalım. Oturmadı. Ve bu kendi hazırladığı bir sondu. Peki diğerleriyle Amerika ile nerede ayrılıyoruz? İşte burada ayrılıyoruz. Burada keskin çizgilerle ayrılıyoruz. Çünkü onların Esad gitsin dediği yeni Suriye haritası federatif bölünmüş ve İsrail'e alan hakimiyeti sağlayacak ve P K K'nın aparat olduğu, Y P G'nin aparat olduğu bir coğrafya. Bizim istediğimiz milli Suriye haritası ne? Bütün kazananların bir arada oturduğu, halkın milli iradesinin sandığa yansıdığı ve kendi Cumhurbaşkanı'nın, Başbakanı'nın halkın seçtiği bir Suriye. Şimdi o zaman şurada yine bir soru soralım. Harbi mukaddes mi, harbi ticaret mi? Harbi mukaddesin tarafında kim var? Harbi ticaretin tarafında kim var? Harbi mukaddesin tarafında biz varız. Bunu kimseyle tartışmayız. Harbi mukaddesin tarafında olanlar da işte biraz evvel size saymış olduğum Amerika Birleşik Devletleri'nde. İsrail bu bölgeyi petrol bölgeleri, ticari koridorlar, hatta bunu bir de Çin'i de katalım içine. Çünkü Çin, ben yeni Suriye'yi inşa etmek için hazırım diyor. Ve Çin'e dikkat ederseniz Çin öyle savaşa girmez. Çin askerini bir yere yollamaz. Ama yıkılan, bozulan, tarumar olan coğrafyaları da ayağa kaldırmak üzere işte ben buradayım der. Bir müteahhit gibi gelirim der. Alt yapıyı da yaparım, üst yapıyı da yaparım der. Ama bana burada ticari olarak da bana bir yer vereceksiniz der. Peki Suriye Çin içinde niye bu kadar önemli? Hatta iç savaş zamanında da Çin dedi ki ben Suriye'ye dört milyar dolar vermeye hazırım dedi. yirmi adet Konfüçyüs Enstitüsü kuruyorum dedi Orta Doğu'ya. Şimdi peki Çin yeni İpek yolunu, deniz rotasının hep konuştuğumuz Suriye'de işin içine alacak şekilde ve onun Gazze kıyılarına kadar, hatta işte Tartus, Lazkiye'den aşağı doğru inin. Oradan Gazze, Filistin kıyılarına kadar ulaşacak. Oradan Kıbrıs güney hattından Avrupa'ya doğru uzanacak olan rotanın da Çin açısından da çok büyük bir ticari avantajı olduğunu düşünürsek Çin ben de buradayım diyor. Yani para politikadan hareket eden Çin ben altyapıyı da yaparım, üst yapıyı da yaparım diyor. Dolayısıyla buradaki fırsatlar penceresi ve riskler penceresi aslında çok yan yana ilerliyor ve yeni Suriye'yi inşa etmek, evet Suriye çok kötü. Biliyorsunuz sadece o değil, DAEŞ de Suriye'yi tarumar etti. Palmira dediğimiz o kadim coğrafyayı biliyorsunuz yıktılar. Deir Zor, Halep, Şam, Halep, Şam zaten bizim tarihsel kutsal coğrafyalarımız. Peki Suriye'yi kim ayağa kaldıracak? Suriye'yi biz ayağa kaldıracağız. Bugün Türk şirketleri gereken her şeyi yapmak için, ki bunu Sayın Cumhurbaşkanı on yıl evvel de söyledi, biz her şeyi yapmaya hazırız dedi. Şimdi artık saha açıldı ve o harbi ticaretin tarafında olanların bu coğrafyaya girmeden evvel harbi mukaddesin tarafında olan o milli unsurlar bu coğrafyaya derhal girecek. Evde yapacak, okulda yapacak, hastanede yapacak, su borusu da yapacak, elektrik hattı da çekecek ve yeni Suriye'yi barış içinde inşallah inşa edeceğiz.
Son olarak hocam, Rusya limanlarda ne yapacak? Rusya'nın ticarette dedik de limanların kontrolünde vesaire nasıl bir yol alacak?
Şimdi Rusya bilhassa e, kendi bulunduğu Lazkiye Tarsus dediğimiz o Hmeymim dediğimiz bölge aslında Rusların e, donanma gücünün de bulunduğu ve sıcak deniz politikasının da en önemli merkezi. Şimdi buradan Rusların çıkmasını beklememiz de gerekiyor. Ne olursa olsun oradaki güvenliği ve bu pazarlıklar belki yapılırken benim buradaki varlığıma kimse dokunmasın, ben de gerekeni yapacağım şeklinde belki amiyane tabirle bir pazarlık da olmuş olabilir. Şimdi dolayısıyla buradaki ticari limanların kontrolü de bizim için çok çok önemli. Buradaki portlar dediğimiz kuru yük gemilerinin yanaşacağı, efendim petrol gemilerinin yanaşacağı ve bunların, bu portların, bu limanların kimler tarafından kontrol edeceği hadisesi de çok çok önemli. Yani biz dosyayı açtığımız zaman bu işin sadece güvenlik boyutu değil, bu işin ticari boyutunu da muhakkak e, konuşmamız gerekecek. E, ve şunu ifade etmek gerekir. Sadece Rusya Amerika'ya karşı ben buradaki limanları kontrol edeceğim, ben buradaki efendim deniz ticaretini kontrol edeceğim şeklinde değil, Çin'in de bu anlamda devreye gireceği bir süreç görebiliriz. Yani oradaki limanlara Çin şirketlerinin ortak olabileceği bir süreçte olabilir. Bakın Afrika'daki siyaset, Çin'in siyaseti aslında bunun bir emaresi. Bugün Afrika kıtasında binlerce Çin şirketi var. Ve Çin, dikkat ederseniz Afrika'da sahil devletlere daha çok irtibat kuruyor. Ve ilk olarak Cibuti'ye gitti. Cibuti'deki limana çöktü kaba tabirle. Sonra bu limanı askeri liman haline getirdi. Şimdi aynı zamanda o Afrika boynuzuyla bu Orta Doğu'daki koridorun Pekin'e doğru, yani Asya Pasifik'le birleşmesi açısından da işte ana birleştirici koridor da, ana birleştirici merkez de zaten bu coğrafya. Yani Suriye'nin Akdeniz'e açılan kapıları, efendim Lübnan'ın Akdeniz'e açılan kapıları, Gazze'nin Akdeniz'e açılan kapıları. Neden dedim ben İran'ın kolu kanadı kırıldı? Çünkü İran'ın Akdeniz'in sahili olmasının sebebi sadece Akdeniz'e çıkış kapısı Suriye ve Lübnan üzerindendi. Şimdi bunlar da kapandı. İran şu anda sadece Hürmüz Boğazı üzerinden bir denize açılacak bir coğrafyası var. Peki İran'ın geleceğini de nasıl yorumlayacağız? Buna da belki bir iki cümle sarf etmek gerekebilir. İran'da bir devrim süreci de başlayabilir. Çünkü şu açıdan bunu değerlendiriyorum. Şimdi bizim açımızdan Türkiye'nin coğrafya bakış açısı bu ülkelerin toprak bütünlüğünü korumak üzere. Kim olursa olsun. İran'ın için de aynı şey geçerli. Netanyahu ne demişti hatırlayın. Buradan Pers halkına sesleniyorum. Sizi de özgürleştireceğiz dedi. Peki ne oldu geçen iki bin yirmi dördün Nisan ayında? Şah'ın oğlu Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Ağlama duvarına gitti ve orada dua etti. Ve duasında şunu söylemiş. Kendi sonra tweet attı. iki bin beş yüz yıllık Pers halkıyla Yahudi halkının dostluğu ve kardeşliği ebedidir. Şimdi rejim, yani İslam devrimi rejimi İran'da artık güçsüzleşiyorsa, artık kapasitesini kaybediyorsa ve içeriden bir, zaten uzun zamandan biliyorsunuz İran halkı da rejime karşı çok ciddi bir tepki içerisinde ki işte en son biliyorsunuz Mahsa Amini olaylarında biz bunları görmüştük. Bu karşı devrim süreci meşru haklar üzerinden Bu çok kritik. Yapılacak bir devrim sürecinin İran'ın da bölecek, İran'ı parçalayacak bir senaryo önümüze getirirse bu çok büyük bir risktir. Diyecekler ki İran'ın kuzeyinde Türkler yaşıyor. Biliyorsunuz Güney Azerbaycan coğrafyasıdır orası. Türkmençay'la orası, orası bölünmüştü. Burası Türklerin olacak. Burası Güney Doğu bölgesi Bellucilerin olacak. Efendim doğuda Persler yaşayacak. Batıda da Mahabat bölgesinde de Kürtler yaşayacak. Şimdi bunun risk haritasını iyi analiz etmemiz gerekiyor. O zaman şu karşımıza çıkıyor tehlike boyutu olarak. Onların oluşturmak istediği terör hilali, P Y D hilali oluşuyor. Şii hilalinden terör hilaline. Bu büyük büyük bir tehlike. Türkiye bunu da yakından takip ediyor ve her ülkenin dönüşümünü, her ülkenin siyasi devrini barış içinde ve yumuşak bir şekilde yapılması için biz bu mücadeleyi belki kırk yıldır veriyoruz. Hepsini çok yakından takip ediyoruz. Dolayısıyla bu da bizim için ciddi bir güvenlik riski ve jeopolitik maliyetleri olacak bir durum. Bunun da muhakkak üzerinde durulması gerekiyor.